Merhaba. Evet. Bizim Akalın <laughs> koca kedimiz Gamze'yi yemiyor. Gamze çok durgun, çok üzgün. Yavrularını getirdikten sonra çok ama çok mutsuz görünüyor. Bitirdin mi kızım? Yonsenge, yedin mi mamanı? Hadi bakalım. İyi, şimdi bir tek keleşimiz kaldı. Bir şey yemeyen. Onu da gelirse onun da karnını doyururuz. Ona da ayırdım bir şeyler. Evet. Bugün yapılacak epey bir işim var. Halıları yıkayacağım. Temizi evi silip süpüreceğim. Kedileri veterinere götürmeyi planlıyordum ama bunu yarına ya da haftaya ertelemek gerekecek. Evet, evet, bizim ceylanımız o tarafa uçtu. Evet. Yonsenga bıraktıysa kalan da o yiyecek bakalım. Hepsini yedi mi, yemedi mi? Ah, yemiş bitirmiş mi? Sana bir şey bırakmamış mı? Tabii aç hayvan. Evet, sokakta komşular da ufak tefek bir şeyler veriyorlar ama yeterli gelmiyor kesinlikle. O yüzden eğer buraya gelmeseler hiç hayatta kalma şansları olmayabilir. Evet. Koko kesinlikle dışarıda yiyecek bulabileceğini sanmıyorum. Çok ürkek. Eve gelmese Koko kesinlikle sokakta yaşayamaz. Ama sokakta olmayı tercih ediyor. Kedinin normalde evde olması gerekir. Fakat sokakta olmayı tercih ediyor çünkü evdeki kedilerden ürküyor. Şimdi bir ara verelim. Birazdan kalkıp alışverişime gideceğim. Alışverişten sonra temizlik faslına başlayacağız. Halıları bugün yıkayayım. Kediler çok kirletti. Muhtemelen uzun süre halı malı sermeyeceğiz. Bunu çok istemiyorum ama aşırı kirletiyorlar. Bu yüzden kedilerle ilgili bir çözüm buluncaya kadar evde halı olmayacak, serili halı olmayacak. Öyle görünüyor.
Çünkü kirletilmiş halıya bakmak, kirlenmiş halıya bakmaktansa hiç sermemeyi tercih ederim. Parkeyi silip süpürmek daha kolay. Evet, şimdi bir ara verelim. Devam ederiz. Evet. Halıları yıkadım. Şimdi yerleri silip süpüreceğiz. <clears throat> İşin önemli bir kısmını hallettik. Değil mi? Oh, iyi yoruldum. Evet. Bunları da halledersek işimize sine sine evimize girip çıkacağız. Bu arada birkaç gündür <laughs> duyduğum bir ses vardı. Evde fare var gibi. Evet, bir fare getirmişler. Oldukça iri bir fare. Banyoya sığınmış. Bizimkiler gözleyip duruyor. Oradan şansı yok. Kaçar mı kaçmaz mı göreceğiz. Oldukça iri bir fare. Evet. Ben karışmak istemiyorum işlerine. Harbi ben işlerine karışmak istemiyorum. Of. Şimdi bir kahve molası vereceğim. Sonra temizliğe devam. Bu arada Nesi'de gelişmeler var. Nesi'nin göz bebekleri eskisi gibi hareketsiz değil, küçülmeye başladı. Bu tedaviye cevap verdiğini gösteriyor. Fakat beliyle ilgili sorunu çözmemiz gerekiyor. Çok hareketli, sağdan soldan atlıyor. Geçen şu dolabın üzerinden atladı iki sefer. Bu yüzden biraz endişeliyim. Bizim Nesi nerede bu arada? Oh! İçeri yollamıştım. Tekrar dışarı mı çıktı? Dışarıda yakalayıp içeri yollamıştım. Evet, bakalım. Evet. Bebiş. Nerede bizim yaramaz Nesimiz? Ah.
Bu arada sağa sola çişini yapan Nesi. <laughs> Eskiden yapmazdı bunu. Ona bir çözüm bulmamız gerekiyor. Bir kap ayarlayacağız. Muhtemelen bu yüksek kaplara girip çıkarken sorun yaşıyor. Bu yüzden bir sıkıntımız var. Evet. Nereye kayboldu bu? Harbi, harbi, harbi nereye saklandıysa bulamıyorum. Harbi harbi nereye saklandıysa bulamıyorum. Merhaba. Oh, buralara geleceğini sanmıyorum. Bu arada benim kravatımı indirmişler aşağı. Evet. Buralara geleceğini sanmıyorum. Şeye tırmanıyor. Pencereden dışarı çıkıyor. Acaba tekrar dışarı mı çıktı? Onu dışarıda yakalayıp içeri getirmiştim. Acaba bunu bir kez daha yaptı mı? Neyse, çıkar gelir bir kenarda. Pencereden atladı bugün. O yüzden hep endişeliyim. Onun yüksekten atlamaması lazım. Belini düzeltebilmemiz için. Nerede olduğunu bulmamız. Evet. <laughs> Dışarı çıkmış. Oğlum. Benim güzel oğlum. Nesim. Evet. Hareketle. Umut veriyor bu. Harbi harbi umut veriyor. Onun beli içinde bir şey yapmamız lazım. Evet, kendini kaldırıp kaldırıp atmayacak bir çözüm bulmamız gerekiyor. Bunu nasıl yaparız bilmiyorum. Neyse, epey işimiz var. Bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Evet, şimdi Nesi beni rahatlattığına göre bir de Gamze'den şey yapmamız gerekiyor. Gamze'nin bu üzgün, durgun halini de aşabilirsek içim rahat edecek. Evet, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.